Bu sefer de Eglenhoca'da bir zeytinliğe bakmaya geldim. Hemen bakalım etrafa. Burada 20'ye yakın yetişkin zeytin ağacımız var. Deniz manzaramız yok ama görüyorsunuz ön tarafta vadiye kadar gidiyor yolumuz. Hemen yan komşumuza bakalım. Bakın yan komşumuz burada kendine bir tane baraka yapmış. Şöyle arazinin ucuna doğru ilerliyorum. Komşumuz kendine çok güzel küçük bir kulübe yapmış. Elektriği de vardı gördünüz. Burada bu arada sulama, bu göletten ötürü buradaki bütün arazilerde su aboneliği var. Yanlış bilmiyorsam. Şimdi uca doğru geliyoruz. Zeytinleri burada çok güzel. Şu vadinin güzelliğine bakın. Üf, manzara çok hoş. Bakın şurada bir tane daha komşumuz küçük bir kulübe yapmış. Taşla çevirmiş arazisini. Bu da çok güzel olmuş. Baksanıza şu güzelliğe. Çok güzel. Arazimizin sınırları zaten belli oluyor aslında şuradaki tellerle. Geçen senelerde bunun hemen bir iki yanındaki araziyi ben de almak istiyordum. Alamadım diye çok üzülmüştüm. Bunu da çok gerçekten çok beğendim. Keşke alabilseymişim ya. Çok güzelmiş. Şimdi size nerede olduğumu göstereyim. Bakın burası Karaburun, hemen göstereyim. Bu yol böyle Karaburun'a doğru gidiyor. Ve Eglenhoca'ya biz buradan girdiğimiz vakitte bakın Eglenhoca köyünü hemen göstereceğim size. Burası Eglenhoca Köyü. Biz bu köyden köyün içerisinden geldiğimiz vakitte şu yolu kullanıp buraya 2-3 dakikada gelebiliyoruz. Demin de gösterdim zaten size, bir vadi gibi burası. Köye de çok yakın mesafede. Dediğim gibi hemen aşağıda bir sulama gölü var. Onu da göstereceğim size. Bakın bu sulama göleti olduğu için de buradaki demin de söylediğim gibi arazilerin birçoğunda su zaten var.
Hatta yan komşumuzu gördünüz, onda elektrik bile vardı. Şimdi şuraya bakalım. Toplamda 2540 metrekarelik bir zeytinlik. İçinde 20-25 tane zeytinimiz var. İyi bakımlı durumda. Biraz budamayla daha da kendine geleceklerdir. Bu güzel zeytinliği almak isteyen varsa benden evvel <laughs> buradan mesaj atsın veya beni arayın lütfen. Muhakkak görüşelim. Çok güzelmiş ya. Çok kıskandım. Gerçekten çok beğendim. Çok seviyorum böyle küçük zeytinlikleri. Bir de eğimi çok tatlı. Şu arkadaki vadi de süpermiş. Tüh. Satmasak mı acaba? Şöyle suyumuzu da göstereyim. Burada bütün tarlalarda demin de söylediğim gibi su bulma imkanınız var.